Ben yazar olmak istiyordum. Bence yazar olmak çok güzel bir şeydi. Çok güzel kitaplar yazmak istiyordum ben. Öyle kitaplar yazmalıydım ki ben, insanlar okuduğunda benim kitaplarımı mutlu olmaları gerekiyordu. İnsanları sevindirecek kitaplar yazmak istiyordum. Heyecanlandıracak kitaplar. Ben yazar olmak istiyordum. Ama aklıma bir şey gelmiyordu ki. Acaba ne yazsaydım? Düşünüyordum. Güzel bir şey yazmam lazım. Gerçek bir şey yazmam lazım. İnsanların hemen anlayacağı bir şey yazmam lazım diye düşünüyordum. Düşündüm, eğer her gün bir sayfa yazarsam senede 365 sayfalık bir kitap yazmış olurum. Her sene 365 sayfalık bir kitap. Bence bu yeterli. Evet, yazar olabilmem için bu yeterli. Ama güzel bir şey yazmam lazım. Aklıma geldi. Yağmur yağıyordu. Evet. Bak, ilk cümlemi buldum. Kitabımın ilk cümlesi hazır. Yağmur yağıyordu. Güzel. Hem de iki kelime. Yağmur yağıyordu. Yağmur yağarsa yalnız elim yaş olmuyor. Ben de yaş oluyorum ya. Evet. Tabii gerçekten yağmur yağmıyordu. Ben bunu yazdıydım. Kitabımda yağmur yağıyordu. Düşünüyordum. Sonra ne yapacağımı düşünüyordum. Ama heyecanlanmıştım. Hemen arkadaşlarıma gittim. Dedim ki, arkadaşlar ben kitap yazmaya başladım. Dediler, kitap mı yazmaya başladım? Ne oluyor kitapta? Dedim, yağmur yağıyor. He. Yağmur yağıyor. Niye? Yağmur yağıyor. Niye yağmur yağdığını bilmiyordum ki. Düşünmemiştim onu. Ama devam yazacaktım çünkü biliyordum. Yağmurun yağması önemliydi. Çok önemliydi yağmurun yağması. Çünkü yağmur yağıyordu bazen. Ben dışarıda görmüştüm. Yolda yürürken bazen yağmur yağıyor. Evdeyken dışarıdan görüyorsun yağmur yağdığını, değil mi?
Ama ben devam yazacaktım. Aniden bir mektup aldım. Eve mektup geldi. Bana kimse mektup yazmazdı ki. Dedim bana mı mektup geldi? Evet dedi babam, sana mektup geldi oğlum. Nerede baba mektup? Burada. Babam mektubu bana verdi. Aldım mektubu, açtım. Babam açmamıştı mektubu. Normal annem olsa hep açardı. Annem hep açıyor mektupları. Mektubu açtım. Sevgili Erkan, kitap yazmaya başlamışsın. Ama artık karar verdik, kitap yazamazsın. Hükümet. Niye yazamam ya? Ben kitap yazmak istiyorum ya. Niye yazamıyorum ben kitap ya? Baba bu hükümet kim? Ne bileyim oğlum. Ama ben kitap yazmak istiyorum. Benim kitap yazmam lazım. Ne yapsam ki? Düşünürken babam bir fikir verdi. Dedi ki oğlum kraliçeyle git konuş. Kraliçe derse sana yazabilirsin, hükümet bir şey diyemez. Ben de kraliçeyi bulmam lazım ama ben kraliçe nerede bilmem ki. Dedim tramvaya atlayayım, ben kraliçenin yanına gideyim. Dışarıya gittim, tramvaya aldım. Kraliçeye doğru gittim ama kraliçenin nerede oturduğunu bilmiyorum ki. Büyük bir şatoda mı oturuyor? Bir sarayda mı oturuyor ne bileyim. Ama uzakta olduğunu biliyordum. Tramvayla çok gittim. Son durağa geldim. İndim baktım ormanlık. Yürümeye başladım. Çok yürüdüm. Yağmur yağmaya başladı. Dedim bak kitaptaki gibi yağmur yağıyor. Ama kalın giyinmiştim, üşümedim. Sonra bir yere geldim. Biliyordum orayı canım. Denizdi orası. Kumsala gitmiştik. Sonra uzakta bir şey gördüm. Havadaydı. Yaklaşıyordu. Uçuyordu. Bak bak bak, uçan birisiydi o. Bir baktım kraliçe geliyor. Kraliçenin kanatları vardı. Kelebek gibi büyük büyük kanatlar var. Kelebeklerin o kadar büyük değildi ki o kanatları. Sonra kraliçe yanıma geldi. Biraz utandım tabii. Koskoca kraliçe. Hem uçuyor.
Merhaba kraliçem dedim. Merhaba dedi, sen kimsin? Ben Erkan'ım. Erkan. Ne yapıyorsun burada Erkan dedi. Uçarken. Sizi arıyordum kraliçem dedim. Ben sizinle konuşmam lazım. Ne konuşacaksın benimle Erkan? Dedim ben yazmak istiyorum ama bana yazmak yasak olduğunu söylediler. Peki dedi, ne yazmak istiyorsun Erkan? Yağmurun yağdığını. Kraliçe anlamadı. Dedi sen bir kitap yazdın, kitapta yağmur mu yağıyordu? Evet dedim, yağmur yağıyordu kitapta. Ama dedim daha kitabı bitiremedim çünkü yasakladılar yazmamı. Kim yasakladı dedi kraliçe. Dedim hükümet. Peki dedi, kitabın sonunda ne olacak? Düşünmemiştim ki ben bunu. Kitabın sonunda ne olacak? Daha kitabı yazmadım ki. Dedim, yağmur kesin duracak. O halde yazabilirsin dedi. İzin verdim. Ve uçarak gitti. Sahne son.